Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kısa bir tatil sonrasında tekrardan buradayım. Bu bir haftadaki gelişmeleri, bunun piyasaya sonraki dönem için olacak etkilerini hızlı hızlı konuşalım. Konular birikti. Sonrasında da teknik detaylara değinelim istiyorum. Öncelikle dostlar, ABD tarafında Biden'ın çekilmesiyle beraber desteklediği Kamala Harris artık aday olarak gösteriliyor. Bu da dengeleri bir tık da olsa değiştirdi. Trump Biden karşısında çok daha öndeydi ama şu anda Kamala Harris'in biraz daha üstün olduğunu, yani Trump'tan değil Biden'ın oylarından daha üstün olduğunu görüyoruz. Bununla ilgili piyasada tedirginlik de oluşuyor. Mesela işte Trump kazanacaktı, piyasa yükselecekti. Şimdi bu kadın çıktı, eğer bu kazanırsa ne olacak diye konuşanlar da oluyor. Ama bu işin aslı böyle değil dostlar. Kadının mesela önümüzdeki Bitcoin konferansında konuşma yapması bile bekleniyor. Çünkü Kamala Harris aslında Biden'ın Bitcoin karşıtı olarak yaptığı açıklamalardan dolayı kaybettiği oyların farkında. Bu yüzden kriptoya karşı, Bitcoin'e karşı o kadar agresif bir tutumda olmayacaktır. Trump zaten agresif bir tutumda değil. Yani her iki ihtimalde artık kripto için orta vadede iyi bir senaryonun söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Piyasa ilk etapta işte Trump'a bir rakip çıktı, ne olacak diye tedirgin olsa da aslında bu kadının da kriptoya olan sıcak bakışı Biden'dan daha sıcak oluyor olması ilerleyen dönemde kriptonun lehine olacaktır. O yüzden bu gelişmeden piyasalar için herhangi bir sorun olmadığını, tam tersine pozitif bir durum olduğunu söyleyebilirim. Ha, anketler şu an ortada görünse de bana göre Trump şu anda hala avantajlı, hala önde olan taraf. O yüzden Trump'ın kazanacağı yönünde beklentim devam ediyor. Genel olarak piyasalar ile ilgili ise buradaki değişiklik herhangi bir kötü gelişmeye beraberinde getirmiş değil. Bunun yanı sıra Mt. Gox ödemeleri yapmaya devam ediyor. Dün mesela Kraken'e 3.2 milyar dolarlık bir Bitcoin girişi oldu ki bu da tarihin en büyük girişlerinden birisi. Onlar da muhtemelen yine Mt. Gox tarafından gelen ödemeler. Onlar da artık bir süre sonra tamamlanacak. Almanya'nın Bitcoin satması ile ilgili gelen haberler sonrası piyasada bir düşüş yaşanmıştı hatırlarsanız. Ama bu düşüş bittiğinde, yani Bitcoin 59 bin dolar altından döndüğünde ilk tehlikeyi atlattık. Şimdi bir tehlike daha kaldı. Yani Mt. Gox'ın yapacağı ödemeler kaldı diye anlattım. Ve bunların bunu satması da sorun değil. Aslında satmaları oldukça pozitif dostlar veya geri ödemeleri yapmaları oldukça pozitif. Çünkü bu tehlike de ortadan kalkmış oluyor. Yani önce Almanya'nın elindeki Bitcoin'ler bitti. Şimdi Mt. Gox'ın ödemeleri bitiyor. Bundan sonra artık yüklü satış diyebileceğimiz, medyayı Çalkalayacak tarzda gelebilecek bir yüklü satış haberi artık söz konusu olmayacak. O yüzden burada gelen haberleri de çok önemsememek lazım. Ellerindekini bitirsinler, biz de önümüze bakmaya başlayalım istiyoruz tabii ki. Bunun yanı sıra Bitcoin teknik anlamda 59.000 dolar altından dönüp buradaki sert düşüş trendini kırdıktan sonra 68 binlere kadar bir yükseliş sergiledi ama yine bir geri çekilme söz konusu. Hatırlarsanız 63.500 doların öneminden bahsetmiştim. Yani bu bölge kırıldıktan sonra Bitcoin'de yukarı yönlü bir ayak daha hareket görmemiz gerekiyor diye konuşmuştuk. Keza burada da kırıldıktan sonra retest hareketi ve yukarı giden hareketi gördük. Şimdi yaşanan geri çekilmede de bu alan destek konumunda. Bu bölge korunduğu sürece de Bitcoin'de tekrardan tepki alıp yukarı yönlü hareketin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Altına gelecek olan inişlerde, yani sonuçta her beklediğimiz olmuyor piyasada. Tersi senaryoları da göz önünde bulundurmak lazım. Böyle bir durumda da yine 59 binli seviyeler, 59-60 bin bandı destek konumunda olacak ve Bitcoin daha tatsız bir alana giriş yapmış olacak. Bu bölgedeki konsolidasyon alanına giriş yapmış olacak. O yüzden 63.500 dolar önem arz ediyor. Bu bölge korunursa eğer yukarı yönlü hareketler için daha hızlı bir zemin oluşacak. Daha hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketler gelecektir muhtemelen. O yüzden 63.500'ü burada izlemek lazım. Bitcoin aslında büyük zaman diliminde de sorun oluşturmuyor dostlar. Yani haftalık bazda baktığımızda zaten oluşmuş olan bir boğa bayrağı yapısı var. Uzun süredir oluşmakta olan bir boğa bayrağı yapısı var. Ve dönüp dolaşıp ATH'ın kırılımı ile beraber gerçek yükseliş trendinin, daha doğrusu Bitcoin'deki bir sonraki sert yükseliş trendinin başlayacağını düşünüyorum ben. Bitcoin özelinde de zaten çok ciddi bir sorun yok. Yani 73 bin dolarlarda zirve görmüş olan Bitcoin şu anda 64 bin dolar bandında seyrediyor. Ha bu arada altcoin'lere ne oldu dediğimizde ise maalesef ki altcoin'lerin iyice suyunu çıkardılar. Yani bir altcoin yatırımcısı olarak herhalde benim de en çok bıktığım dönemlerden geçiyoruz dostlar. Ethereum ETF'i onaylandı. Zemin gayet müsait. Bitcoin dominansı direnç alanına gelmiş. Bitcoin ATH seviyesinde konsolide ediyor. Gel gör ki bu altcoin'lere bir türlü para akışı gerçekleşmiyor. Yani herkes bıktı, herkes usandı ama bu boğanın diğer boğalardan bir farkı var ki bu boğada para kazanmak diğerlerine nazaran daha zor olacak. Aylardır, hatta ayı döneminden itibaren tokenomics gibi önemli konulara dikkat çekiyorum. Yeni ürünlerin avantajlarından ve dezavantajlarından bahsediyorum ki tatildeyken de Twitter üzerinden mesela yeni ürünlerin bazı avantajlarını da anlattım. Örneğin takım kilitleri açılmadığı için marketinge daha fazla abanırlar. Fiyatın yukarı gitmesi onların işine gelir. İşte eğer enflasyon baskısı yoksa, yani token açılımı, arz salınımı Yoksa bu teknik dirençlerin de olmadığı anlamına gelir. Çünkü yukarılardan maliyetlenen yatırımcılar da yok. O yüzden price discovery dediğimiz fiyat arayışı hareketleri oldukça sert olabilir. Ha tabi dezavantajlarında neler var? Eğer arz salınımı yüksekse, çok fazla kilit açıyorlarsa böyle bir durumda fiyat oldukça fazla baskılanır. Bu da yükselişlerin önüne geçer, düşüşlerde ise düşüşleri daha da fazla arttırır. Velhasılı kelam uzun süredir üzerine konuştuğumuz konular bunlar zaten. Ve bu trendde de görünen o ki 2018 trendindeki kolaylık nasıl 2021'de olmadıysa, 2021'de her ürün 2018'de olduğu gibi yüksek X'lere ulaşmadıysa bu trendde de aynı durum söz konusu olacak. O yüzden yürüyecek olan ürünleri bulmak, doğru analiz yapıp doğru portföy oluşturmak tamamen yatırımcının inisiyatifinde. Her zaman yürüyecek ürünü direkt olarak bulmak mümkün değil. O yüzden de portföyü çeşitlendirmek ve mümkün mertebe fazlaca altcoin tutmak gerekiyor. Ha bu süreçte fazla altcoin tutan da eridi, az tutan da eridi. Orası ayrı bir olay ama önümüzdeki süreçle ilgili en azından bunları aklımızın bir köşesinde tutalım istiyorum. ETHEREUM tarafından onaylanan ETF sonrası yine bir haberi sat durumu var ki bunu Bitcoin ETF'i sonrasında da görmüştük. Fakat hacimlere baktığımda, ETHEREUM ETF'i tarafındaki girişlere baktığımda verilerin oldukça pozitif olduğunu söyleyebilirim. Kurumsal ilginin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yani orada işte ETF listelendi ama alan yok, satan yok gibi bir durum söz konusu değil. Oldukça yüksek hacimler var. Bu da önümüzdeki süreçte ETHEREUM fiyatına illaki etki edecektir. Tabii herkesin diline pelesenk olmuş, piyasanın çok bilindik bir dinamiği de vardır ki önce Bitcoin, sonra ETHEREUM, sonrasında da altcoin'ler yürümeye başlar. O yüzden ETHEREUM hareketinin de artık çok uzak olmadığı kanaatindeyim. Burada oluşturmuş olduğu bir kanal yapısı var. Bu kanal yapısının üstüne çıkması ile beraber ETHEREUM tarafında orta vadede çok daha sert hareketler gelecektir. Tabii kanal yapısının üst bandı biraz uzakta kalıyor. Yani aynı Bitcoin'de olduğu gibi burada da büyük zaman diliminde bir boğa bayrağını anımsatan yapı söz konusu. Ama biraz daha orta vadeli bir yorum olsun istiyorum. Bu bölge geçildiğinde Ethereum'un da önü oldukça açılmış olacaktır. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi şu anda Ethereum'da da ETF sonrası haberi sat durumu var. Bir süre sonra ise ETF'in gerçek etkisini, Coinbase'den çekilen fazlaca Ethereum'ları göreceğiz. Bu da zaten Ethereum'un fiyatını yukarı taşımak için oldukça yeterli olacak. Altcoin'lerle ilgili zaten X üzerinden, Twitter üzerinden paylaşmış olduğum bir sepet var ki o sepeti korumaya devam ediyorum. Ama bu süreçte birkaç tane white paper daha okudum. Yeni bazı projelere de baktım. Mesela şu tarz bir ayrım da yapmak gerekiyor dostlar.
İşte yüksek riskli ürünlere yatırım yapmak isteyen yatırımcılar var. Bir de daha düşük riskli ürünlere yatırım yapmak isteyen yatırımcılar var. Burada da en düşük riski almak isteyenin portföyünde ağırlıklı olarak bulundurması gereken ürünler tabii ki her zaman Bitcoin ile Ethereum, ama onun bir tık altında, yani biraz daha yüksek risk iştahına sahip olan insanların da yüksek market cap'e sahip olan başka ürünlerde de pozisyon almaları mantıksız olmaz. Çünkü o ürünlerde de oldukça sert geri çekilmeler olduğunu gördük. Örnek olarak göstereceğim birkaç tane ürün var. Yani bunları ben şu anda sepetime almış değilim. Ama eğer ilerleyen dönemde bu ürünler yürümeden elimdeki ürünler yürürse ve trade ettiğim ürünlerden bir kapital çıkarabilirsem öyle bir durumda bu ürünlerden de değerlendirme yapmak isterim. Mesela bu boğada ortaya çıkmış ağlardan birisi olan Sei var ki Sei tarafında 1 dolar 13 centli zirveleri gördükten sonra oldukça sert bir geri çekilme yaşanmış. Şu anda da zirve fiyatından yaklaşık olarak %65-70 uzakta seyrediyor. Dip alandan güzel bir tepki almış, destek alanından tepki almış aslında. Fakat burada yine bir geri çekilme söz konusu. Yani yatırımcısı için orta vadede iyi fırsatlar verebileceği bir alanda olduğunu düşünüyorum. Genel olarak oldukça hızlı bir ağ, TPS bazında 20 bine ulaşabilen bir ağ, bir Layer 1 projesi. Ortalık zaten Layer 1, Layer 2 kaynıyor ama bunların bazıları ekosistemlerini büyütüyor, bazıları ise yok olup gidiyor. Sei tarafında mesela son süreçte TVL'in, yani kitli olan toplam paranın da arttığını görüyorum. Bu da protokole olan ilginin hala diri olduğunu gösteriyor. Şu an 1 milyar gibi bir piyasa değerine sahip ama oldukça iyi teknik gücü var. Bu da ilerleyen süreçte yaşanacak olan boğa trendinde ön plana çıkmasını sağlayacaktır. Özellikle bu düzeltme döneminde mesela önceden fazlaca yürüyüp şu anda çok fazla eriyen ürünleri aslında radarda tutmak gerekiyor. Çünkü bu ürünler önceden dikkati üzerlerine çekmiş, özellikle yeni ürün bazında. O yüzden sonraki süreçte de illaki bir noktada o trende tekrardan katılacaklardır. Tabii token enflasyonu açısından enflasyonu olan bir ürün, yani olmayan bir ürün diyemem. Önümüzdeki bir yıl içerisinde %40'a varan bir enflasyonu söz konusu. O yüzden 1 milyar değil de 1.4 milyara yatırım yapıyor gibi düşünebilir burada yatırımcı. Genel olarak teknik özelliklerini, detaylarını ağda kullanan biri olarak ağ durumunu sevdiğimi söyleyebilirim. Şimdi buna reklam falan diyenler çıkacaktır ama arkadaşlar bu seviyede projeler herhangi bir reklam talebinde bulunmaz. Zaten ben reklam yaptığımda da bunun sponsorlu bir içerik olduğunu söylüyorum. Arada eğer yeni izleyiciler veya böyle fikre kapılacak olanlar varsa onun da önüne geçmiş olalım. Bir diğer ürün mesela Sui. Sui tarafında da enflasyon açısından büyük bir baskının geride kaldığını söyleyebilirim. Token Unlocks üzerinden baktığımda burada büyük bir kilit açılımının zaten geride kaldığını görüyorum. Önümüzdeki süreçte yine %30'lara varan bir kilit açılımı var. Ama bu üründe de yine orta vadede güzel hareketler görmek mümkün. Saniyede 300 bin transaction'ı onaylayabilecek bir güce sahip. 500 milyon dolar gibi bir TVL'i var. Piyasa değeri de yaklaşık 2 milyar civarında. Yani boğa trendinde bu tarz ürünler ön plana çıkıp oldukça iyi performanslar gösterebiliyor. Özellikle risk sevmeyen yatırımcının bu alanlar itibariyle böyle büyük market cap'li projeleri radarlarında tutmaları makul olacaktır. Daha düşük piyasa değerine sahip projelerden zaten ben bir sepet oluşturdum. Yani o sepette güncelliğini koruyor. Zaten Twitter üzerinden de sabit post olarak duruyor. Anchor, işte QI, Seller, GHST gibi ürünlerden oluşan bir sepetim var ki bu ürünleri korumaya devam ediyorum. Trade amaçlı olarak da mesela ZRO'nun üzerine çok dikkat çekmiştim. Wormhole'dan daha iyi istatistikleri olup çok daha geride olan bir üründü. O arayı kapattı fakat bu geri çekilmede o da oldukça geri çekildi. Ben hala önünün açık olduğu kanaatindeyim. Yani piyasa geri döndüğünde Bitcoin mesela destek alanından tepki aldığında bu tarz ürünler daha seri, daha istekli şekilde geri dönerler genelde. O yüzden burada mesela ZRO da trade amaçlı olarak radarda tutulabilir. Piyasa tepki verdiğinde illaki biraz daha ön plana çıkacaktır diye düşünüyorum. Altcoin'lerin hepsinde aslında durumlar aynı dostlar. Dominans zirve diyebileceğimiz alanda Bitcoin ATH'ı kırmak için geri sayım içerisinde. Artık sabredip beklemek dışında da elimizde bir şey kalmadı. Yıldık, yıprandık, yorulduk, farkındayım. Ben de yani bu piyasada uzun yıllardır işlem yapan biri olarak artık sabrımın iyice tükendiğini hissediyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz ki bu kadar beklemenin ekmeğini yiyebilelim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.